Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra deneyiminden bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Bir inceleme yapmak istemiyorum çünkü birçok fazla incelemesi yapıldı. Zaten üzerine S yirmi dört ailesi tanıtıldı. Sağ olsun takipçimiz Oğuzhan da bizlere S yirmi üç Ultra'sını emanet olarak bıraktı. Bunu neden istedim kendisinden? Çünkü S yirmi dört ailesi çıkmışken bir önceki neslin en üst versiyonu, yani S yirmi üç Ultra alınır mı'nın cevabını sizlere vermek istiyorum. Yaklaşık olarak dediğim gibi bir haftalık bir süreçte kendisi benimle birlikteydi. Kendisini iPhone on beş Pro Max'e yan yana bir şekilde de kıyaslama şansı da buldum. Ama tabii ki bir Android kafasında bir S yirmi üç Ultra kullanıcısı olarak burada deneyimlerimi paylaşmak istiyorum sizlere. Hızlıca başlayalım. Özellikle tasarım kısmına baktığımızda telefon büyük arkadaşlar. Gerçekten büyük bir telefondan bahsediyorum. Ekran tarafından demiyorum. Telefonun kendisi büyük zaten. Telefon elinize aldığınızda hemen kocaman köşeli bir şey tuttuğunuzu anlayabiliyorsunuz. Köşeli olmasından kastım da şu, tam bir burada box design diyemiyorum ama köşeleri o kadar sivri olmuş ki burada elinizi tuttuğunuzda avucunuzun içini rahatsız edecek bir keskinlik olduğunu hemen anlayabiliyorsunuz. Telefon ağır arkadaşlar ve kalın olduğunu da belirtmekte fayda var. Yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim sizlere, sekiz nokta dokuz milimetre kalınlığında ve iki yüz otuz dört gram ağırlığa sahip ve herhangi bir şekilde buradaki telefonda titanyum kasada yok. Normal armor alüminyum bulunuyor burada. Bu yüzden de hem ağırlığını hem de kalınlığını hissedebiliyorsunuz. Tabii ki elleriniz büyükse ağırlığını veya kalınlığını çok fazla hissetmeyeceksiniz ama benim gibi ortalama bir eliniz varsa S yirmi üç Ultra'nın büyük bir telefon olduğunu hemen anlayabiliyorsunuz. on beş Pro Max'e kıyasladığımda on beş Pro Max biraz da ele daha rahat oturuyor. O da köşelerinin kıvrımlı yapısı sayesinde olduğunu düşünüyorum. Ama genel itibariyle materyal kalitesinden bahsetmiyorum. Telefon büyük bir şekilde ayarlanmış. Yani büyük telefon severler, büyük ekran severler S yirmi üç Ultra'yı beğeneceklerdir. Peki tasarım kısmında başka söyleyeceğim noktalar var mı? Tabii ki de var. Note serisini isim olarak öldürmüş olmaları bence kötü oldu. Çünkü Note serisi ayrı bir segmentti. Bunu direkt Samsung kendi içerisine almış olması S serisinin bence kötü bir karardı. Note serisi olarak ve ismiyle devam etmiş olsaydı çok daha iyi olurdu diye düşündüm açıkçası. Bununla beraber Victus iki ile korunan burada hem arkası hem de ön taraftaki camın bulunuyor. Gayet kaliteli. Yani bir amiral gemisi üst segment telefondan bahsediyorsak olması gereken tüm özellikleri karşılaması gerekirdi. S yirmi üç Ultra da burada tasarım kısmında eksiksiz bir telefon olduğunu bizlere her yönden hissettirebiliyor. Telefonun alt tarafına baktığınızda şöyle bir arkadaş var. Yani S Pen var. Peki bir haftalık süreçte şu S Pen'i çıkarıp ne kadar kullandın diye sorarsanız da hiç kullanmadım arkadaşlar. Ben bir S Pen kullanıcısı değilmişim. Yani kalemle çok fazla işim yokmuş telefonu kullanırken. Daha öncesinde kısa süreli de olsa Note beş deneyimim olmuştu ama sonuç itibariyle baktığımızda S Pen kullanmayı hiç özlememişim ve hiç de sevmemişim. Bu yüzden de S Pen'i kullanmadım ben. Ama tabii ki işine çok yarayanlar, not alanlar vardır vesaire. Baktığınızda burada S Pen'le beraber güzel bir çizimlerinizi veya notlarınızı alabiliyorsunuz. Tabii ki de sadece bunda kalmıyor. Birçok fazla işlevi bulunuyor. Kamerada fotoğraflarınızı, videolarınızı çekebiliyorsunuz vesaire. Yani deklanşör tuşu olarak da kullanabiliyorsunuz. Birçok fazla işlevi bulunuyor. Ama dediğim gibi ben S Pen kullanıcısı olmadığım için S Pen'i hiç ama hiç kullanmadım.
Gelin biraz da ekran deneyimimden. Ekran büyük olduğu için bir şeyleri izlemek gerçekten çok keyifli. Samsung'un kendisi panel üreticisi olduğu için de ekran konusunda taviz kesinlikle vermemiş. Buradaki ekran zaten iki K çözünürlüğünde, tam olarak baktığımızda ise bin dört yüz kırka üç bin seksen sekiz pikseli bizlere gösterebiliyor. Dinamik AMOLED iki X olarak geçiyor. yüz yirmi hertz'iniz var. Her hertz aralığında burada değişkenlik göstererek de bir ila yüz yirmi hertz arasında değişkenlik göstererek bataryadan da tasarruf etmenizi sağlıyor. H D R on Plus vesaire destekleri de var. Yani izlediğiniz içeriklerde Netflix'te, Disney'de olsun vesaire veya YouTube'da olsun iyi bir deneyime sahip oluyorsunuz S yirmi üç Ultra'yı kullandığınız zaman. Dediğim gibi yine Victus iki ile korunduğu için de ekran koruma kısmında çok büyük bir problem olmayacaktır. Ama bir ama veriyorum. Çünkü burada ekran köşelerden hafif de eğimli olsa burada ekran koruyucuları yapıştırmak çok zor olabiliyor. Burada da Oğuzhan sağ olsun bir ekran koruyucusu yapıştırmış üzerine, bu jelatin şeklinde. Tabii ki de burada daha korumalı camlar bulunabiliyor ama burada ekran jelatini uygulaması zor bir telefon olduğunu da söylemek istiyorum aslında. Çünkü köşelerden atma yapabiliyor her eğimli ekranda olduğu gibi. S yirmi dört serisinde bunu da önüne geçtiler. S yirmi dört Ultra'da tamamen düz ekran olmasıyla ekran koruma camını da kolay bir şekilde uygulayabileceksiniz. O yüzden de ekran konusunda söyleyeceklerim aslında bu kadardı. Ha, çerçeve konusuna bakacaksak da zaten amiral gemisi bir telefon, ekran çerçevesi bu telefonda yok gibi bir şey. O yüzden de çok fazla üzerine konuşmaya gerek yok. Şimdi gelelim içerisindeki işlemci. Bu işlemci çok iyi biliyoruz çünkü Snapdragon sekiz Gen iki for Galaxy işlemcisi bulunuyor. For Galaxy ilk defa sekiz Gen iki ile beraber gördük. sekiz Gen üç for Galaxy olarak da şu anda devam ediyor. Standart sekiz Gen ikiden farkı ne diye soranlar varsa da overclock edilmiş hali, yani saat hızı, çekirdeklerin saat hızı arttırılmış hali olarak dikkat çekiyor. Çok büyük bir önem arz ettiğini ben düşünmüyorum açıkçası. Yani oynayacağınız oyunlarda veya yapacağınız işlemlerde sekiz Gen iki işlemcisi veya sekiz Gen iki for Galaxy işlemcisi sorunsuz bir performans sunacaktır. Bence tarihte S yirmi üç ailesi çok büyük bir önem arz edecek veya geçmişe dönüp baktığımızda ileriki dönemlerde ya S yirmi üç serisi gerçekten güzel bir seriydi diyeceğiz. S yirmi dört serisi için bunların aynısını söylemeyeceğim çünkü Exynos ve Snapdragon ayrımının olması bence iyi olmadı. O yüzden de buradaki efsane olarak nitelendirebileceğimiz seri S yirmi üç serisi olacak ve özellikle S yirmi üç Ultra olacaktır diye söyleyebilirim. Burada baktığınızda birçok versiyonla beraber satın alabiliyorsunuz S yirmi üç Ultra'yı. Baktığınızda sekize iki yüz elli altı, on ikiye beş yüz on iki ve on ikiye bir terabayt olmak üzere burada satın alımını gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki de bütçeye göre değişiklik gösteriyor. Yanlış hatırlamıyorsam S yirmi dört Ultra'da direkt on iki gigabayt RAM ile başlıyordu. Burada sekiz gigabayt RAM ile beraber de satın alımını yapabiliyorsunuz. Bununla beraber bahsetmem gereken noktalardan bir tanesi ise tabii ki de arka taraftaki bu kameraları. Burada görmüş olduğunuz dört adet kamera bulunuyor. S yirmi üç Ultra ile S yirmi dört Ultra arasındaki tek fark aslına baktığımızda burada periskop zoom kamerasında fark ortaya çıkıyor. Çünkü bir tarafta yani S yirmi üç Ultra'da üç x'e beraber on x'te optik zoom yapabiliyorken S yirmi dört Ultra'ya geldiğimizde üç x'e beş x'e beraber optik olarak zoom yapabiliyor. Tabii ki de ikisinin kameraları çok benzer olsa da genel itibariyle deneyimleri aynı arkadaşlar. iki yüz megapiksellik bir ana kamera, on megapiksellik periskop telefoto kamerası, on x'te zoom yapabiliyor. Yine on megapiksellik bir telefoto kamerası, üç x'te optik zoom yapabiliyor.
on iki megapiksellikte bir ultra geniş açı kamerası bulunuyor burada arkadaşlar. S yirmi dört Ultra'ya geldiğimizde orada yine bir yükseltme bulunuyor elli megapiksel olarak ama deneyim olarak çok fazla bir fark olduğunu ben hissetmedim açıkçası. Tabii ki kullanmadım ama genel incelemeleri, kıyaslamalara baktığımda çok da büyük bir fark hissedilmemiş gibi duruyor. Ama sonuç olarak ana kameranın çektiği fotoğraflar ve videolar, yani sekiz K'da yirmi dört F P S, otuz F P S, dört K'da altmış F P S falan gerçekten çok iyi fotoğraf ve video çeken bir kamera olduğunu düşünüyorum. Ama yazılım tarafında Samsung'un hep bir eksikliği kaldı kamera tarafında. Çünkü rakiplerine baktığımızda Apple gibi gerçekten güzel bir yazılıma sahip olan kamera varken veya diğer taraflara geçtiğimizde Xiaomi'nin Leica ile beraber veya Vivo'nun burada Zeiss'le beraber işbirliği yaptığı zamanlarda fotoğraflar biraz daha gerçek dışı çıkabiliyor. Biraz daha aslında kontrastlı, biraz daha renkleri patlatan bir şekilde çıkarabiliyor. Bu çözülür mü? Kesinlikle çözülür yazılım tarafıyla ama dediğim gibi sonuç olarak burada güzel bir kamera sistemi kullanılmış durumda. Yazılım kısmına geldiğimizde ise tabii ki de çok çok akıcı bir şekilde çalışabiliyor. Çünkü üzerinde Android on dört ile beraber One U I altı da bulunuyor. Zaten biz bunu orta seviyeden amiral segmente kadar gördük ve deneyimledik. Sorunsuz Android yazılımları arasında bir veya ikinci sıraya yerleşir One U I tarafı. Tabii ki de eski zamanlarda TouchWiz'lere baktığımızda çok çok kötüydü. Ama One U I ile beraber ve özellikle One U I beş ve altı ile çok iyi bir yazılıma sahip olacaksınız burada S yirmi üç Ultra'yı da satın alacağınız zaman arkadaşlar. Bir de batarya mevzusu vardı. Batarya mevzusuna baktığımızda batarya konusunda çok iyi bir telefon. Çünkü beş bin miliamperlik bir batarya var içerisinde. Uzun bir şekilde de batarya gidebiliyor. Özellikle S yirmi iki Ultra'nın sekiz Gen bir ile gelmesinden sonra S yirmi üç Ultra'da sekiz Gen iki for Galaxy işlemcisi çok iyi bir şekilde gidiyor bataryası. İki telefonda arka arkaya kullanan, hatta S yirmi iki Ultra, S yirmi üç Ultra ve S yirmi dört Ultra kullanan arkadaşlarım var. S yirmi iki Ultra'dan S yirmi üç Ultra'ya geçtiğinde ya bu batarya gerçekten böyle gitmeliymiş S yirmi iki serisinde diye söylemişlerdi bana ki bataryası da gerçekten başarılı. iPhone on beş Pro Max'e yan yana kullandığımda tabii ki birinde hattım takılı iPhone on beş Pro Max'te ama genel kullanıcı deneyimi olarak baktığımda hattım S yirmi üç Ultra'da olsaydı aynı batarya sürelerini alırdım diye çok çok düşündüm açıkçası. Bu yüzden de batarya konusunda herhangi bir problem olmayacaktır. kırk beş wattla hızlı bir şekilde şarj olabiliyor ama şöyle bir şey var. Eğer yirmi beş wattla veya yirmi wattla ya da kırk beş wattla da telefon şarj etseniz çok büyük bir fark ortaya çıkmıyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak on dakika gibi bir fark ortaya çıkıyor. Yani yirmi wattla yirmi beş wattla şarj ederseniz ve yüzde yüze ulaşmasıyla kırk beş wattla şarj edip yüzde yüze ulaşması arasında maksimum ama maksimum on dakikalık bir fark var. Bu fark biraz daha farklı olsaydı, yani daha fazla olsaydı ekstra olarak kırk beş wattlık bir şarj aleti almanızı önerirdim. Ama arasındaki fark bu kadar az olduktan sonra kırk beş wattlık bir şarj aletine bu kadar para vermeye de gerek yok diye sizlere söyleyebilirim. O yüzden de yirmi wattlık veya yirmi beş wattlık standart bir şarj aleti alırsanız Spigen'den olsun, McDonald's'dan olsun vesaire burada üçüncü parti bir şarj aleti alırsanız işinizi çok rahat bir şekilde görebileceksiniz arkadaşlar.
Son olarak tabii ki fiyat tarafından da bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi fiyat tarafına geldiğimizde şunu söyleyeceğim sizlere. S yirmi dört Ultra'nın fiyatından başlayacağım ilk başta. Şu anda S yirmi dört Ultra'yı en düşük ama en düşük olarak altmış beş bin üç yüz liraya bulabiliyorsunuz benim gördüğüm kadarıyla Trendyol tarafında. Sonrasında ise S yirmi üç Ultra'ya baktığımda en düşük olarak sekiz iki yüz elli altı sürümüyle elli bir bin üç yüz liraya satın alabiliyorsunuz şu anda. Yani arasında gerçekten fazla bir fark var. Hadi durumu eşitleyelim. S yirmi dört Ultra'nın on ikiye iki yüz elli altısıyla S yirmi üç Ultra'nın on ikiye iki yüz elli altısına bir bakalım. S yirmi üç Ultra'nın on ikiye beş yüz on iki versiyonu bulunuyor. Çünkü on ikiye iki yüz elli altı sürümü ülkemize gelmedi. on ikiye beş yüz on iki ile kıyasladığımda elli beş bin sekiz yüz altı liraya, sonrasında S yirmi dört Ultra'da altmış beş bin üç yüz lira bulunuyor. Ha yine durumu eşitlemek istersem de yine iki tarafında on ikiye beş yüz on ikisine bakmak istersem de S yirmi dört Ultra'da altmış sekiz bin dokuz yüz lira, sonrasında ise elli beş bin sekiz yüz altı lirada S yirmi üç Ultra'nın fiyatı bulunuyor. Yani arasındaki fark baya baya fark edilir şekilde yaklaşık olarak on üç bin liralık gibi bir fiyat farkı ortaya çıkıyor. İki telefonda en üst versiyonu satın almak isterseniz de bir terabaytlık S yirmi dört Ultra'yı seksen bin yüz liraya, S yirmi üç Ultra'nın da bir terabaytlığını ise altmış sekiz bin beş yüz liraya bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani arasındaki fark yine burada aynı şekilde kabataslak konuşacak olursak da on iki bin, on üç bin, on dört bin lira bandında fiyat farkları ortaya çıkıyor. Peki on üç bin lira fark vererek de S yirmi dört Ultra almak mantıklı mı? Bence gerçekten mantıksız. Çünkü sekiz Gen üç işlemcisi evet ne kadar başarılı olsa da sekiz Gen iki for Galaxy işlemcisi de bir o kadar güçlü. Kamera tarafında çok büyük bir fark bulunmadığını düşünüyorum ben. Tasarım tarafında neredeyse aynı. Ha Galaxy A I özellikleri bulunuyor. Bunlar da S yirmi üç serisine gelecek mi, gelmeyecek mi, gelse de paralı mı olacak vesaire diye birçok şekilde konuşurken bence S yirmi üç Ultra'yı alanlar çok da memnun kalacaktır diye düşünüyorum. sekiz iki yüz elli altılık sürümü alayım mı Eren diye soranlar varsa elli bir bin üç yüz liraya bence alabilirsiniz ki zaten iPhone tarafına, yani Apple tarafına baktığımızda bu fiyatlardan iPhone on beşin baz versiyonu başlıyor. Pro'ları zaten hiç saymıyorum bile. O yüzden de S yirmi üç Ultra almak şu anda en mantıklı tercihlerden bir tanesi olacak bütçesi olanlar için. Tabii ki de burada S yirmi üç ve S yirmi üç Plus modelleri de alınabileceğini düşünüyorum. Diğer Android rakiplerinde kamera kralı olarak nitelendirdiğimiz P kırk Pro falan da var ama sonuç olarak her şeyin bir arada olduğu, en optimum bırakın en maksimum şekilde sizlere verilebilecek ve fiyat tarafında kafanızı yormayacak bir şekilde, en azından tabii ki kafanızı yormayacaktan kastım şu, uzun süre kullanacağım. dört sene beş sene boyunca kullanacağım. elli bin lira elli beş bin lira cebimden çıksın ama ben bu telefonu beş sene en az kesintisiz bir şekilde kullanacağım derseniz de S yirmi üç Ultra'yı sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum arkadaşlar. Bu yüzden de S yirmi üç Ultra kullananlar varsa onlar da kendi yorumlarını lütfen yorumlar kısmında paylaşsınlar. Kendi deneyimlerini paylaşsınlar ki en çok sizlerin yorumları zaten diğer kullanıcılara veya tüketicilere yardımcı oluyor. Biz sadece burada deneyim paylaşıyoruz. Asıl deneyim sizlerin tabii ki. O yüzden sizlerin yorumları çok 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 önemli olduğunu hatırlatmakta fayda var. Peki sizler S yirmi üç Ultra hakkında neler düşünüyorsunuz? Satın almayı planlayanlar var mı? Veya S yirmi üç Ultra'dan S yirmi dört Ultra Ultra'ya geçenler var mı? Onların düşünceleri neler? Ha bir de S yirmi dört Ultra'daki ekran problemini de ortaya atarsak da tabii ki güncellemeyle beraber o da düzelecek ama sonuç olarak S yirmi üç Ultra eksiksiz, hatasız, bence alınabilecek şu anda en maksimum performansla beraber en çok kullanılabilir özellikleri isteyenler varsa S yirmi üç Ultra'yı elli bir bin üç yüz lira başlayan fiyatlarla satın alabilir diye düşünüyorum. Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.